Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, şu anda da Taif'te yine aleyhissalatü vesselam Efendimizin önemli bir hatırasının olduğu mescidin önündeyiz. Buranın iki ismi var. Mescidi Ku'u, bir de Mescidi Mevkif. Ku'u böyle çömelerek oturmak demek aslında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Addas'ın bahçesinden buraya doğru yürüyünce tabi yaşadıklarını hatırlayın. Kan revan içerisinde yorgun, bitkin, üzgün. Buraya geldiğinde burada bir kaya var. Efendimiz şöyle kayaya yaslanıyor ve kayaya yaslanarak biraz burada istirahat ediyor. Onun için buradaki bu hatıra unutulmasın diye Efendimizin o oturuşuna da binaen buraya Mescid-i Kû'û diye bir mescit daha sonralar inşa ediliyor. Eski bir bina ama çok da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günlerinde değil, ama imkan olsaydı içerisine girseydik emin olun o kokuyu halen hissedebiliyorsunuz. Yani çok farklı bir atmosferi var. İnanılmaz derecede Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o hatırası da sizin zihinlerinizde canlanmış oluyor. Çok büyük ihtimalle de o meşhur duasını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada okuyor. O dua çok acayip bir dua. Biraz sonra biz de o duaya kulak vereceğiz. O duanın başı biraz naz makamında, arkası rıza makamında söylenmiştir. Dolayısıyla aleyhissalatü vesselam Efendimizin de bir beşer olarak aslında bir feryadını, yakarışını o duadan işitiyoruz. Onun için özellikle o duayı daha sonraki süreçte siz böyle üzerinde kelime kelime durarak da inşallah okumaya çalışın. Her bir kelimesinde, her bir yakarışında çok farklı şeyler göreceksiniz. Şimdi ben Ömer'imizi buraya çağırayım. Bize duanın hem Arapçasını hem Türkçesini bize bir okusun. İnşallah biz de duaya yüreklerimizi açarak iştirak edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme ileyke eşku da'fe kuvveti ve qillete hileti ve hevani alen nas. Ya erhamer rahimin, ente rabbul mustad'afin ve ente rabbi, ila men tekiluni, ila ba'idin yetecehhemuni, em ila aduvvin mellektehu emri. İn lem yekun bike aleyye gadabun fela ubali, velakin afiyetuke evsa'u li. E'udhu bi nuri vechikellezî eşrakat lehu'z-zulümat ve saluha aleyhi emru'd dünya vel âhire min en tunzile bi gadabeke ev yahille aleyye sahtuk lekel utbe hatta tarda ve la havle ve la kuvvete illa bik. Allah'ım, güçsüzlüğümü ve çaresizliğimi, insanların nazarında düştüğüm hor ve hakir durumumu ancak sana arz ve şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, sen zor ve sıkıntılı durumlarda olanların, zulüm altında zayıf düşürülmüş olanların Rabbisin. Benim de Rabbim ancak sensin. Beni kimlerin eline bırakıyorsun? Sen beni zalim bir düşman eline düşürmeyecek, onları bana hüküm geçirtecek bir konuma getirmeyeceksin. Ey Rabbim, benim üzerime çöken bu musibet ve eziyetler, eğer senin bana karşı bir kızgınlığından ve öfkenden dolayı değilse, çektiğim bunca sıkıntıya hiç aldırış etmem ve hepsine tahammül ederim. Yine de senden bana gelecek bir sığınmaya çok ihtiyacım var. Hem bu dünyada hem de ahirette senin o karanlıkları aydınlığa çevirecek nuruna sığınıyorum. Ey Rabbim, sen hoşnut oluncaya kadar senden af diler, tevbe ve istiğfarda bulunurum. Biliyorum ki güç ve kuvvet ancak sendedir.
Yakarış çok farklı kıymetli kardeşlerim. Önce dediğim gibi naz makamında bir şeyler söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra hemen meseleyi rıza makamına dönüştürüyor. Eğer sen razıysan çektiğim hiçbir şeye ben aldırış etmem diyerek bu noktadaki teslimiyetini ortaya koyuyor. Şimdi Ömer duayı okurken beni kimlerin eline bırakıyorsun o sözü şu anda da yalnızlığa terk edilmiş Gazze'deki kardeşlerimizi benim aklıma getiriyor. Vallahi 2 milyar ümmeti Muhammed 2 milyon insanı terk etti, yalnızlığa mahkum etti. Ve şurada Allah Resulü'nün bu dualarının yapıldığı yerde diyoruz ki Allah'ım sen Gazze'deki kardeşlerimize arzın kapılarını kapattın, arşın kapılarını aç. Arzda onlara yardım edecek şerefli insan kalmadı. Yeryüzünde şu anda şerefli insanlar olmadığı için biz bu zilleti yaşıyoruz. Ne olur ya Rab sen arşın kapılarını aç da o mücahit, o muvahhid, o Müslümanları daha fazla bu acıların içerisinde yalnızlığa mahkum eyleme. Şimdi benim güzel kardeşlerim, burada bu feryat ortaya konduktan sonra Cibril-i Emin yanında dağların meliki ile beraber geldi. Dağlara sahip olan, yani dağların aslında yöneticisi olan o melek gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Cibril Emin onu tanıştırdı. Bu dağlardan sorumlu melektir dedi. Allah bu meleği sana gönderdi ya Resulallah. Ve Allah dedi ki eğer isterse şu dağları isyan içerisinde olan iki dağ, bir dağı Mekke'nin üzerine, bir dağı Taif'in üzerine, biraz önce seni taşlayanların üzerine geçirelim ve bunları helak edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne acılar çekmiş, neler görmüş. O anda sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil alemin olan o peygamber diyor ki hayır diyor, ben bugün bana taş atanların nesillerinden bana iman edecek insanların çıkacağına inanıyorum. İşte bu aleyhissalatü vesselam Efendimizin insanla arasındaki bağı ortaya koyan bir şeydir. Taş atandan bile ümit kesmemek, hidayeti ulaştırma noktasında gayret içerisinde olmak ve bu konuda da bütün vesileleri zorlamak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bu ve burada da bunun aslında çok güzel bir örneğini bizlere koymuş oluyor. Ve nihayetinde Efendimiz burada biraz istirahat ettikten sonra Nahle Vadisi'ne doğru yürüyor ve biliyorsunuz Nahle Vadisi'nde de ilk kez Cenab-ı Hak peygamberinin yolunu cinlerle kesiştiriyor. Ondan sonra o cinlerle beraber yepyeni bir süreç başlatıyor ki cin mescidinde bunlara dair bazı şeyleri de söylemiştik. Şimdi benim güzel kardeşlerim, duamız şu olsun ki Allah da bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu davet hırsı gibi bir hırs versin. Hiçbir şekilde insanlardan ümit kesmeden taşlansak bile, hakarete uğrasak bile, farklı farklı iftiralara uğrasak bile insanlara hidayet mesajlarını ulaştırma noktasında azim ve gayretlerimizi artırsın. Allah son nefesimize kadar bizi risalet davasının hizmetçisi eylesin.
Her daim insanla İslam arasındaki engelleri kaldırma noktasında gayret içerisinde olanlardan eylesin. Ve şu duaya ne olur gönülden amin deyin. Başta gençlerimiz, sonra memleketimizin bütün insanları, sonra ümmeti Muhammed, sonra bütün insanlığa Allah en yakın zamanda razı ve memnun olacağı bir hidayeti içirsin. Ve o hidayetin ulaşmasına bizleri vesile kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.